İstanbul'da bir Dacia araba yakalanıyor şüpheli hareketlerinden dolayı. Arabayı yakalayan polisler bagajı açtıkları zaman anlamadıkları birkaç teknolojik alet görüyor. Böyle uydular, huydular bir şeyler görüyorlar. Şoförü gözaltına alıyorlar. Şoför Türkçe bilmiyor. Çin vatandaşı ve Çin'in tam köylüsü böyle. Hani zır cahil Çinli olur ya böyle. Dil bilmiyor, anlaşamıyor. Tercüman getiriyor. Tercüman diyor ki bu çok kötü bir Çince konuşuyor. Yani çok eski, çok yerel bir Çince. Anlamıyorlar. Daha sonra bilir kişileri çağırıyorlar Aselsan'dan falan. Aselsan Türkiye'nin biliyorsun telsiz hizmetleri. Arabanın içine küçük bir baz istasyonu kurmuşlar. Nasıl çalışıyor biliyor musun? Bu sokaktan geçiyor araba. Senin benim telefonuma şebeke verip bizim sim kartı bilgilerimizi topluyor. Bizim sim kartı bilgilerimizi topluyorlar. Daha sonra Çin menşeli borsalardaki personellerine iletiyorlar. Bu personeller elde etmiş oldukları diğer kripto para borsalarının datayla bunları eşleştiriyor. Kimin nerede hesabı var? Datalar kasada ne kadar para var? Daha sonra o sim kartını ikizleyip hesapları boşaltıyorlarmış hem de. Türkiye'de yaklaşık 6 aydır bu ekip deli gibi sim kart kopyalamış. Ve bu sim kartların birçoğu da daha önceki videomuzda bahsettiğimiz Kamboçya'daki esir olan Türk gençler var ya, hani sim kartlarla Türkiye'ye ait sim kartlarla milleti arayıp dolandırmaya çalışıyorlar. Kopyalanıp onlara da veriliyormuş.